Gelê me yê hêja, mêvanên delal, jinên kedkar, nûnerên hemû sazî û dezgehên bajarê me. Hûn hemû bi xêr hatin danasîna projeyên Şaredariya Mezin a Wanê Partiya DEM'ê. Değerli konuklar, kıymetli misafirler, kıymetli tüm kurum kuruluş temsilcileri, STK'lar, dernekler, hepiniz DEM Parti Van Büyükşehir Belediyesi projelerinin tanıtım toplantısına hoş geldiniz.
Bajaran e, wa em hatin dem bihar e, mehrakî û ceyranan e, bin anîna xeyalan e, dem hat hat meydanê.
Bildiğiniz gibi söz konusu partilerin yerel yönetimler politikasından bahsederken DEM Parti'nin demokratik, ekolojik ve kadın özgürlükçü paradigmasını anlamadan, anlamlandırmadan, detaylı açmadan biraz daha yerel yönetimler politikalarımızda açmak biraz sığ kalacak. Bu sebeple ben öncelikle bizim paradigmamızı açarak başlayacağım. Sizlerin de bildiği üzere bizler DEM Parti olarak iktidar aklının eril, sömürgeci, hiyerarşik, vesayetçi, ayrımcı politikalarına karşı eşitlik ve özgürlük mücadelemizi her zaman sürdürdük.
Kent uzlaşısı kentlerdeki tüm demokrasi güçleriyle kentin demokratik yönetimi için bir üçüncü yol oluşturmayı hedeflemektedir. Bu doğrultuda kentin nasıl yönetileceğine dair sadece seçimlerle sınırlı olmayan bir ortaklaşmadır. Kent uzlaşısı yaşadığımız kentlerde çoğulcu, demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü ve eşitlikçi, toplumcu belediyecilik anlayışının hakim olduğu bir yerel yönetim inşa etme iddiasının gereğidir. Bu doğrultuda kent uzlaşısının bir siyasi pazarlık meselesi olmadığı bilinmelidir.
Hakikaten de bu süreçte de önceki dönemlerde de hem partimizin gelmiş olduğu gelenek gereği özellikle mücadele ettiğimiz alanlardan, en temel alanlardan bir tanesi aslında kadına yönelik şiddetle mücadele meselesi. Bu süreçte çalışma yürüttüğümüzde de en çok karşılaştığımız ve bir an önce çözülmesi gereken sorunlardan bir tanesi olarak da yine karşımızda duruyor. Şimdi sizlerin de bildiği gibi aslında bizim zaten geldiğimiz gelenek, temel mücadele perspektifimiz de en temel tespitimiz de kadın özgürlük sorunu çözülmeden toplumsal hiçbir sorunun çözülemeyeceği, kadın özgürleşmeden toplumun özgürleşemeyeceği temel tespiti etrafında mücadelemizi örgütlüyoruz.
Dolayısıyla her alanda bu mücadeleyi örgütlerken aslında yerel yönetimler alanında da hem mücadelemizi yürütüyoruz hem de kurumsallaşmamızı arttırıyoruz. Bizim mücadelemizin en temel özelliklerinden bir tanesi de özgün özerk yapılanmamız. Bu anlamda yerel yönetimler ayağıyla da çok güçlü bir özgün özerk yapılanmasıyla kurumsallaşmalarımızı arttırmıştık. Sizlerin de bildiği gibi aslında kadın düşmanı kayyımların aslında 100 yıldır kadın düşmanlığı üzerinden politika yürüten iktidarların son iki dönemdir de kayyım rejimiyle birlikte aslında saldırı alanı haline getirdiği, bir bir kapattığı kurumlarla birlikte derinleşen bir kadın kırım politikası var. Bizim de en temel mücadele gerekçelerimizden bir tanesi bu olacak.
Kültür, sanat ve turizm festivalleri düzenleyeceğiz.
Van Şehir Tiyatrosu kuracağız.
Biliyorsunuz dünyaca ünlü bir edebiyatçı hemşerimiz var. Yaşar Kemal. O her mısrasında, her eserinde Van'a karşı duyduğu sevgiyi, Van Gölü'ne karşı duyduğu sevgiyi, Van'a ve Van biliyorsunuz yerel el sanatları çok önemli. Hem kendi kültürümüzün geleceğe taşınması adına hem de yerelde bir istihdam yaratma adına biz yerel el sanatlarını destekleyeceğiz.
Yerel sanatçıları destekleyeceğiz aynı zamanda.
Kültür, doğa ve turizm rotalarını belirleyeceğiz.
Kamp ve karavan turizmini yaygınlaştıracağız.
Mavi bayraklı plajların sayısını artırarak halkın hizmetine ücretsiz sunacağız.
Kaplıcalar ile sağlık turizmini geliştireceğiz.